Evacuation, tahliye, boşaltma. Stain, leke. Broadcast, yayınlamak. Drastically, sert bir biçimde. Suppression, bastırma, önleme. Sert bir biçimde. Drastically. Bastırma, önleme. Suppression. Tahliye, boşaltma. Evacuation. Yayımlamak. Broadcast. Leke. Stain. Broadcast. Yayımlamak. Evacuation. Tahliye, boşaltma. Suppression. Bastırma, önleme. Drastically. Sert bir biçimde. Stain. Leke. Sürüklenen uçaktaki yolcuları arka kapıdan evacuation yaptılar. Sürüklenen uçaktaki yolcuları arka kapıdan tahliye ettiler. Çıkan isyanı zorlukla suppression yaptılar. Çıkan isyanı zorlukla bastırdılar. İktidara olan tepkisini drastically şekilde ortaya koydu. İktidara olan tepkisini sert bir biçimde ortaya koydu. Gömleğin yakasında siyah bir stain var. Gömleğinin yakasında siyah bir leke var. Alınan kararlar resmi gazetede broadcast yapıldı. Alınan kararlar resmi gazetede yayımlandı. Hangisi bir şeyin içerisindekileri çıkarma anlamındadır? Hangisi temiz bir şeyin üzerinde istenmeyen bölgesel kirliliktir? Hangisi açıklamak, bildirmek, ilan etmek anlamındadır? Hangisi hızlı bir sıçrayış, hızlı bir yükseliş veya düşüş anlamına gelmesi için kullanılır?
Hangisi bir şeyi engellemek, şiddetini azaltmak anlamındadır?